Merhaba. Ülkede, yani ülke olarak düşüneceksek, ülkede, hani neden ülke olarak düşüneceksek dediğimi benim söylediklerimi, yazdıklarımı daha önce dinlemiş ve okumuş olanlar bilir. Çünkü sadece ülkede olan bir şey değil. Fakat ülke olarak bakacak olursak e, olanlardan ve oldu, oldu bittiye getirilenlerden sadece bu tırnak içinde baştaki e, sözde iktidar denen o e, A K P denen o kukla çeteyi sorumlu tutmak e, neden yanlış? E, mesela bugün ben yine e, bir bu adı artık X olan Twitter'da bir e, tweet attım. E, bu yeni doğan çetesi ve ülkedeki görünen gizlenen mevcut tüm diğer suç örgütlenmelerinin esas sorumlusu ve müsebbibi şu altta etiketlediğim politikacı denen, halkı kimi inşallah maşallahla kimi de Atatürk'le aldatan kravatlı kuklalardır. Ve e, daha evvel beş Ekim'de attığım bir tweet'i ekledim altına. Orada zaten bütün şu an e, ülkedeki bütün e, bir şekilde e, bu sözde Millet Meclisi zannedilen, hala Millet Meclisi zannedilen e, fakat artık çoktan Türkiye Büyük Mafya Meclisi'ne dönüştürülmüş olan beton binadaki e, ve bir şekilde oraya girse de girmese de e, bu e, çağ dışı, mantık dışı ve hatta hukuk dışı olan e, sandık fetişizmi e, rekabetçiliklerine e, öyle veya böyle bir şekilde e, iştirak edip e, gündemi işgal et, gündemi meşgul etmeye, manipüle etmeye ve m, o tırnak içinde baştaki denen e, çeteyi meşrulaştırmaya katkıda bulunan e, o tırnak içinde baştaki e, çetenin de e, <laughs> başındaki dahil e, tweette de belirttiğim gibi tüm politikacı denen e, kravatlı kuklalar.
Ee, orada etiketledim onları da yani. Çünkü bakıyoruz şimdi mesela e, medyaya baktığımızda, yandaş e, medyaya baktığımızda zaten e, olup bitenleri hep böyle en alt kademelerde, işte mesela sokakta bir şey oluyor. Sokakta işte e, diyelim ki tetiği çeken sadece suçlu. Veyahut da hatta en son mesela ne diyorlardı? Ee, mesela kadın öldürülüyor. O kadının da suç da payı var bile diyorlar, demeye başladılar artık o derece. Yani bir yerde kendi de kaşınmış falan demeye başladılar. Hani bu o tarz şeyler hiç söylenmeyen şeyler mi insanlar arasında? İnsanlar söylüyor öyle şeyler de. Şimdi sen bunu toplumu ve halkı, milleti temsil ettiği zannedilen o e, mevkide, o sözde, o sorumluluk ortamında bunun söylenmesi e, nedir yani? Nasıl bir şeydir? Ve işte buna, çünkü bu olup bitenler ve oldu, oldu bittiye getirilenler suç sonuçta. E, ve o sözde muhalif particiliklerde bunlara göz yumuyor. Bunları hala meşru siyasi parti sayarak hala sadece işte sandıkta oy kullanırsanız biz bunu halledeceğiz demekle yetinen, sadece hala e, biz önerge verdik kabul etmediler demekle yetinen, ondan sonra e, keyifle e, o sözde milletvekili, e, sözde milletvekili ya bunlar güya. O yüzden artık ne diyeceğimizi de şaşırıyoruz. O, o maaşları da yemeyi ihmal etmeyen, e, istifa etmek yerine istifade etmeye devam eden tüm o sözde muhalif particilikler otomatik olarak işbirlikçi, meşrulaştırıcı suç ortağı. Yani saymaya gerek var mı? Şu an olup bitenlere ve oldu bittiye getirilen her şeye bir bakın. En az yirmi üç yıldır, öncesi de var. Öncesi de var. Yani bana kalsa ve benim gibi düşünenlere kalsa mesela on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizden itibaren saymaya başla en az. En az. Anlatabiliyor muyum? Yani e, hadi öncesini cebe koyduk. yirmi üç senede, yirmi üç senedir olup bitenler ve oldu bittiye getirilenler. Suç sonuçta. Suç. Suç yani. Öyle ufak tefek suçlar da değil. Ve işlenmeye de devam ediyor ve katlana katlana büyüyor bu suçlar. Bu terbiyesizlikler.
Ve o sözde muhalif particilikler ne yapıyor? Önerge verdik, kabul etmediler. Bize oy verseydiniz biz onları işte indirecektik. Biz her şey güzel olacaktı biz bizi seçseydiniz falan. <laughs> Ulan siz zaten bunların gelmesinin önünü açmışsınız. Zaten bunların orada siyasi parti olarak aday olmasına bir şekilde izin vermişsiniz. Ortada bir anayasa ihlali var başından beri, en basitinden yani. Laikliğe aykırılık var en basitinden. En basitinden yani. Başından beri yani buna göz yuman sizsiniz. Bunun önünü açan sizsiniz. Ondan sonra da efendime söyleyeyim aradaki e, seçim zırvalıklarında vesairede her defasında da yok geçerli değil, yok hile yaptılar, yok şöyle meşru değil bilmem ne, yok kabul etmiyoruz bir isyanlar. Ondan sonra ertesi gün yine e, düğmelerinizi ilikleyip Sayın Cumhurbaşkanım falan demeye başlıyorsunuz. Saray ziyaretleri bilmem neler falan. Siz kimden kafa buluyorsunuz siz ya? Arkadaşlar artık politikacı devri bitti. Bitti. Bakın sesimi duyuyorsanız şu anda demek ki ben kendi adıma konuşabiliyorum. Siz de beni duyuyorsanız vekile ihtiyacım yok. Hele ki bir de üstüne maaş falan verip vekillik yapmasına ihtiyaç duymuyorum yani. Kimsenin bana vekillik yapmasına ihtiyacım yok. Yani benim şu anda mesela evet profilim ve yazdıklarım ve paylaştıklarım gözükmüyor çoğu kişiye. Çünkü özellikle engelleniyor, sansürleniyor. Çünkü bizzat yüzüme karşı da bildirimler geldi yani. İşte öyle saçma sebeplerden dolayı, hiç hiç mantıklı olmayan sebeplerden dolayı böyle ıvır zıvır gerekçeler sunarak bir sürü böyle gönderimi sildiler, engellediler. Başka bir sürü arkadaşın da başına geldi ve e, uyarı bildirimi falan geliyor böyle. Sadece Facebook'ta değil. Twitter'da da böyle, Instagram'da da böyle, YouTube'da da böyle. Anlatabiliyor muyum? Ee, ve şey diyor yani artık gönderileriniz daha altlarda görünecektir. Buna shadow banning deniyor. Ee, İngilizce'de. Yani bir şekilde böyle seni şey yapıyor. Yani tam böyle atmıyor oradan ama böyle görünmemeni sağlıyor. Yani gölgede kalıyorsun. Anlatabiliyor muyum? Böyle üstünü karartıyor yani görmüyorlar. Kimse seni görmüyor kolay kolay. Ekstra böyle birinin aklına gelecek, bir arkadaşının, merak eden birinin aklına gelecek, profilime girecek, anca öyle görüyor yani. Yoksa böyle ana sayfada falan görünmesi artık zorlaştırılıyor. Bizzat bu e, sitelerin e, yürüttüğü e, şey yüzünden. O yüzden e, Hani hep şey derler ya böyle, eğer bunun duyulmasını, bir şekilde görünmesini istiyorsanız paylaşın, beğenin, yorum yazın vesaire diyorlar ya, ben sevmiyorum öyle şeyleri, öyle şeyler söylemeyi. Ama neden görünmüyor diye düşünüyorsanız ve görünmesini de istiyorsanız ve söylediklerime de katılıyorsanız madem, o zaman e, paylaşın veya e, beğenin veya yorum yapın veya kendiniz aynı şeyleri düşünüyorsanız kendiniz de böyle e, ya video yapın ya yorum yazın, kendi sayfalarınızdan, hesaplarınızdan cümleler kurun, resim yapın, şarkı söyleyin ama ifade edin. Yani sesimizi çıkaralım ve sesimizi sadece bu e, sözde muhalif gil gibi sadece sanki bu, bu A K P denen kukla çetenin suçuymuş bunlar gibi değil. Tüm politikacıların suçu. Çünkü politikacıya ihtiyaç yok artık. Çünkü oturduğumuz yerden artık aciliyet sırasınca tüm konuları oylayabileceğimiz, yalnızca konuları oylayabileceğimiz, hatta hiç politikacı ve siyasi parti oylamaya gerek kalmayacak şekilde bir online doğrudan demokrasiye geçiş yapabiliriz istesek. Artık o teknik imkana sahip bir dönemdeyiz, bir çağdayız. Yani bunu benim yazdıklarımı, paylaştıklarımı görenler zaten benim bunu her gün her gün tekrar ettiğimi biliyorlar. Burada da tekrar ediyorum o yüzden. Efendime söyleyeyim. Yani dolayısıyla mantık olarak, yani senin elinde bir e, itfaiye arabası varsa sen daha niye kovayla su dökmeye çalışıyorsun? Ne bu yani? Gelenekselcilik mi? Neyin fetişi bu yani? Hı? Yani eski çağlarda kovayla su döküyorduk, ayıp olmasın o eski çağlara falan mı diyorsun yani? Yani dışarıda işte itfaiye kamyonun var yani. Yangın var. Evde de insanlar var, çoluk çocuk var. Söndürmen lazım. Sen hala kovayla su dökmeye çalışıyorsun. Yani bunu, bunun gibi aynı yani bu, bu politikacıların yaptığı. Güya ortada demokrasi varmış. Güya hukuka uygun olunacakmış. Ve hukuka uygun olması için de Sayın Cumhurbaşkanı demek zorundalarmış. İşte ayakta karşı, karşı, karşılamak zorundalarmış mecliste. Makama saygıymışmış. Onun orada olması bir kere makama saygısızlık. Yani o kişinin orada olması makama saygısızlık zaten. Yani öyle bir şey mümkün değil yani. Öyle kafa mı buluyorsunuz? Yani üstelik ülkenin yüzde sekseni aslında o kişiye karşıyken.
Bir de. Ve bu yüzde seksenlik çoğunluk da yine sadece particilikler yüzünden bölünüyorken ve bölündüğü için de yüzde seksen olduğu gözükmüyor. Sırf particilikler yüzünden bölündüğü için yüzde seksenlik bir çoğunluk olduğu gözükmüyor yani. Eğer o particiliklerden bir tanesi gerçekten samimi olsa bunu vurgular. Anlatabiliyor muyum? Ve bu particilikle halledilecek bir şey değil. Ahlaki olarak da particilikle halledilecek bir şey değil. Çünkü particilik neticede hani tüm partiler bir şekilde e, meşru olur. Sabıkası olmaz. Efendime söyleyeyim. Ve üstelik de halen politikacıya gerek olan bir çağda oluruz mesela. Mesela böyle kamerayı açıp video kaydedemediğimiz veya görüntülü e, konferanslar yapamadığımız bir çağda olmuş olsak hala. Anlatabiliyor muyum? E, o zaman tabii ki vekile ihtiyaç olurdu ve dolayısıyla siyasi partiye de ihtiyaç olurdu. Mesela diyelim ki, ama ihtiyaç bile yok. Dolayısıyla zaten o yönden bile milleti kandırıyorlar ve bunu itiraf etmesi bir politikacının imkansız, çünkü işsiz kalacak. Yani dürüst bir insan politikacıysa ve dürüstse ve bunu fark, fark ediyorsa o zaman derhal istifa etmeli o konumdan. Doğru söylüyor bu arkadaş ve onun gibiler demeli ve derhal istifa etmeli ve özür dilemeli ve hatta çapraz sorgulamaya gönüllü olarak tıpış tıpış gelip teslim olmalı. Çünkü neticede bütün politikacıları çapraz sorguya çekeceğiz halk olarak. Bu olacak. Öyle hiç e, nasıl olacak falan değil mi? Gözünüzde büyütmeyin. Yok asker varmış, yok polis varmış. Asker ve polis halka hizmet için var. Mafyaya hizmet için değil. Ve mafyaya hizmet etmeye devam ederlerse onlardan da hesap sorulacak. O zaman onlar da gerçek polis değil, gerçek asker değil. Onlar da mafyanın bir parçası o zaman. Halk hesap soracak. Allah'ın izniyle. Göreceksiniz.
Topyekun, topyekun, topyekun tam boykot. Topyekun, topyekun, topyekun tam boykot. Hiçbir parti, sadece halk. Hiçbir parti, sadece halk.